Değerli meclis, hepinizi selamlıyorum. Evet, kentsel dönüşüm konusu ve bu anlamda yapılan facialar Bursa kamuoyu ve Türkiye kamuoyunu zaman zaman gündemine getirildi. Yani birçok arkadaşımız ve hülasası Nilüfer Belediye Başkanımız benim açımdan konuyu güzel özetledi. Problemin çözümüyle alakalı ben teknik kişi olmadığım için ama anladığım kadarıyla bir plan değişikliği neticesinde konunun makul noktaya geleceğini söyledi. Bunu ilgililer değerlendirmeli bence. Burada tabii vatandaş mağduriyeti deniyor ama bunu herkes biliyor ki kişilerin de menfaati oldu. Evet, belediye meclisi ve kamu yararına olan konularda siyasiler sorumluluk almalı. Ama biz kişilerin yararı, kişilerin özel menfaatleriyle alakalı karar almak durumunda değiliz. Alinur Başkan'ın ifade ettiği gibi bu konu siyaset, polemik ve istismar malzemesi de kesinlikle edilmemeli. Edilmiş olması da bence siyasi ahlaka uygun bir davranış olmaz. Neden? Yaşamış olduğumuz büyükşehir seçim sürecinde bütün siyasi partilerin büyükşehir adayları vatandaşın, masum, mağdur vatandaşın bu konudaki makul talepleriyle alakalı biz gelirsek çözeceğiz dedi. Bu sorumluluk altında hareket etmek lazım. Ercan Bey iyi bir avukat anlaşılan, efendime söyleyeyim böyle. Ancak lütfen belediye meclisini töhmet altında bırakmasın. Bu bizi rahatsız ediyor. Tabii ki bu meclis problem çözmeli, çözmeli ama lütfen bunu belediye meclisinde bulunan bütün siyasi partilerin grupları lütfen müştereken dürüst bir şekilde, bu konu zaten bir dönem ele alındı ama tekrar ele alınmasına ihtiyaç var gibi anlaşılıyor. Çünkü belli bir süre bu konu oy birliğiyle geçti. Geçmişte alınan kararlar. Ama şimdi bakıyoruz farklı bir işleyiş var. Şimdi burada bütün Bursa bunu izliyor. Çıktıktan sonra vatandaşlar bize soruyor. Bu iyi bir şey değil yani. Ne iyi bir şey değil? Böyle meclisi efendime söyleyeyim zan altında bırakmak, bunlar iyi şeyler değil. Lütfen bunlara dikkat edelim. Teşekkür ederim bu hususla alakalı. Başka da söz almak istediğim konular var. İsterseniz sonra konuşabilirim, devam edebilirim.
Kapatacağım oturumu eğer ki sözleriniz bittiyse.
Var o zaman arkadaşlar. Neyse ben devam edeyim mi?
Tamam, o zaman devam edin, sonunda kapatayım oturumu.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
12 Haziran'da Gemlik üzerinden ve dolayısıyla Bursa'yı da ilgilendiren ve Türkiye gündemine gelen bölücü terör örgütü PKK'nın ve Millet İttifakı'nın paydaşı olan HDP'nin yetkili sözcüleri
Millet İttifakı'nın paydaşı olduğunu nereden çıkartıyorsun ya? Ne kadar provokatörsün? Nereden çıkartıyorsun bunu?
Ben size beyefendi ben söz
sakin, sakin.
Provokatör.
vermedim. Bir saniye. Bir saniye.
Nereden çıkartıyorsun bunu?
Sakin, sakin.
Saygısız.
Sakin olun beyefendi, sakin olun. Sakin olun, sakin olun. Herkes sakin olsun.
Ne sakin olacağız?
Bir dakika.
Kessene telefonu.
Arkadaşlar sakin olun.
Müsaade başkan.
Sakin olun.
Nasıl?
Sabahtan beri sizi dinliyor.
Sesini kesmeniz lazım.
Sabahtan beri sizi dinliyor.
Kimi dinliyor? Bu konu var mı böyle bir şey?
Burada genel başkanlardan da bahsedildi.
Böyle çirkin bir itham olmaz ya.
Sabahtan beri sizi dinliyor. Siz de onu dinlemek zorundasınız.
Neyi dinliyor bizi sabahtan beri ya?
Burada
Bir dakika.
Gündemi izliyoruz burada,
sizin genel başkanı, kendi
Ya bunu
görmüyor
partili
Ahmet Başkan bir saniye.
musunuz?
meclisiniz genel başkanınızdan da bahsetti.
Kolamışsınız.
Ahmet sakin.
Gündemi izliyoruz burada.
Herkes biliyor. O arkadaşı dinlemek zorundasınız.
Sakin, sakin. Sakin Sayın Başkan, sakin.
Herkesin mikrofonunu kapattım. Siz konuşun sadece.
Sakin, sakin.
Lütfen susun.
Özür dilesin.
Susun.
Geri alsın laflarını.
Paydaşı değil mi?
Başkan konuşsun.
Buyurun devam edin.
Nerede paydaşı ya? Kim kimin paydaşı?
Devam edin. Kapatın. Evet buyurun devam edin.
Amacınız ne?
Beğenmeyen çekip gidebilir.
Bir dakika, sakin.
Lütfen oturun yerinize.
Sakin.
Oturun yerinize. Oturun yerinize.
Ben söz alacağım.
Oturun yerinize. Burası şov yeri değil.
Ya başkanım böyle bir söylem olur mu ya?
Beyefendi size söylüyorum. Size söylüyorum. Burası şov yapma yeri değil. Lütfen oturun yerinize.
Abi şovu yaptırıyorsunuz.
Lütfen yerinize oturun. Öyle
Şov yapılmasına
Kime şov yaptığı belli.
olmaz bu işler.
izin veriyorsun başkanım.
Lütfen oturun. Oturmayacaksanız çıkın dışarı.
Televizyonlara çıkartanlara bakın siz önce.
Oturmayacaksanız çıkın dışarı.
Yürüyüşlere bakın.
Sesinizi yükseltmeyin.
Kim sesimi yükseltiyor?
Sesinizi yükseltmeyin. Burası şov yaptırma yeri değil.
Hakaret ediyor.
Ben şov yaptırmam kimseye.
Kabul etme şansımız yok.
Sesinizi yükseltmeyin.
Sayın
Yükseltirim ben.
Şov yapamazsınız.
Başkan.
Sesinizi yükseltmeyin.
Bu ülke bizim.
Sesini kes, ben konuşacağım.
Sesinizi yükseltmeyin.
Kes sesi, ben konuşacağım.
Buyurun.
Benim dışında söz alanı lütfen sıkıntı olur yani, söyleyeyim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Bir saniye rica edeceğim. Arkadaşlar lütfen bir saniye. Lütfen bir saniye. Bu benim.
Siz de karşılıklı söz alırsınız, siz de bir şey söylersiniz.
Aynen öyle. Tamam. Turgay bir saniye.
Osman Bey konuşuyor, buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis. Teşekkür ederim. Şimdi Türkiye Demokratik Hukuk Devleti. Hukuk kurallarına bağlı kalmak kaydıyla her vatandaşın ve kurumsal yapının hür iradesini ifade etme, düşüncelerini kamuoyuyla paylaşma hakkı vardır. Ancak kamu düzeni, kamu hukuku ve kamu huzurunu dikkate almak durumundadır. Almaması halinde ne olur? Bunun gereği yapılır. Tamam. Şimdi HDP'de bir siyasi partidir. Tabii ki istediği zaman istediği açıklamayı yapabiliyor.
Ancak bölücü terörist başıyla alakalı varsa bir endişesi, varsa öğrenmek istediği bir husus, bunu ilgili meclislerden öğrenmesi çok mümkün. Kalkıp da kamuoyunu Gemlik'e yürüyoruz, Gemlik'e yürüyeceğiz. Bu ne demek? Niçin? Neden? Ne umuluyor burada? Ve buradan bir soru. Gemlik huzurun şehri, Gemlik kardeşliğin şehri olacak beylik beylik lafları söyleyen arkadaşlar. 12 Haziran'da Gemlik'te ve Bursa'da olağanüstü bir durum oluştu. 30 kilometrelerce trafik oluştu. Devletimizin kaynakları yüzlerce binlerce kamu görevlisi mesai yaptı. Neden? İnsanımızın hafta sonu pazar günü helak oldu. Neden? Bunlar arkadaşlar tamamen provokasyondur. Biz Gemlik'te yaşıyoruz. Burada gösterdiğiniz gibi Bursa ve Gemlik tabiat güzellikleri itibariyle baktığımız zaman Türkiye'nin nadir körfezlerindendir. Gemlik'in yerüstü de çok güzeldir. Gemlik'te ikamet eden vatandaşlar da çok güzeldir. Gemlik bir çiçek bahçesi gibidir. Ama Gemlik'e ayrık otu dikmek isteyenler var. Bunlara göz yumanlar var. Bunlara müsamaha gösterenler var. Kamuoyu şunu soruyor. 12 Haziran'da Gemlik Belediye Başkanı'nın Gemlik'te olmamış olması. Soruyor sadece bunu. Bunun cevabını ben veremem tabii ki. Demin ki söylediğimi de paydaş demek şu demek. Paylaşım yapmak, ittifak demedim ben. Paydaş dedim.
Biz de salak.
Lütfen, isteyen istediği gibi anlayabilir bunu.
Sana olan saygımı yitirdim.
Olabilir. Sizin
Bak, sana olan saygımı yitirdim.
Hepimizin saygısını yitirdi o.
Siz bilirsiniz, problem yok.
Şimdi arkadaşlar, Osman Bey toparlarsanız iyi olur ya.
Burada
Yani konu farklı bir mecraya kaydı çünkü.
başkanım,
Evet, toparlayalım lütfen. Toparlayalım lütfen Osman Bey.
Efendime söyleyeyim. Şimdi burada. Şimdi Osman abi, o zaman ben bir şey söylemek istiyorum. Osman abicim mültecilerle alakalı konuyu anlattı burada. Tamam. Bir sosyal problem var, huzursuzluk var vesaire. Ama şunu söyledi. Ben ümit ediyorum ki yanlış anlamışımdır. Özür dileyeceğim. Şu. Pençe Kilit operasyonu yapıyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Niçin? Dibimizde PKK devleti kurulmasın diye yapıyor bunu. Ana kuzuları şehit oluyor orada.
Biz orada Suriyelilerin ülkesini korumak için bizim askerimiz şehit olmuyor orada. Ben zannediyorum Osman abi konuşurken kesinlikle öyle düşünmek istiyorum. Yani Bursa'da yaşayan Suriyelilerin ülkesini kurtarmak için veya korumak için şehit veriyoruz dedi. Yani bu ne diyelim şimdi, bunu nasıl karşılayalım biz?
Evet.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi ya ben açıkçası acil bir işim olduğu için çıkmak zorunda kaldım.
Başkanım çok özür diliyorum. Çok aşk olsun.
Estağfurullah.
Lütfen şu.
Evet.
Bu konuları ben değinmek istemem. Gemlik konusu yerel bir konudur. Değindim ama genel konulara değinildiği için şehit veriyoruz biz yani. Buyurun, teşekkür ederim. Anlaşıldı.
Evet. Şimdi nihayetinde olay buraya nasıl kaydı bilmiyorum ama yani konuyla alakalı yerel konuları bu ağzında yani aslında aynı hatayı, hata demeyeyim de yani aynı söylemleri konuşmalarımız içerisinde işte sözcüler, grup sözcüleri konuşurken konuşmalarında veyahut müstakilen söz alan arkadaşlarımız konuşurken olayı çok farklı mecralara kaydırabiliyorlar. Burada yani geçmişte Sayın Cumhurbaşkanımızla alakalı da, farklı bakanlarımızla alakalı da söylemler de oldu. Kişiler kanaatlenebilirler. Siyaseten katıldığımız konular olur, katılmadığımız konular olabilir. Nihayetinde hiçbir arkadaşımızın ben yani ülkenin birliği, beraberliği, bütünlüğüyle alakalı bir sıkıntısı, problemi olduğunu falan zannetmiyorum. Ama şu bir vaka geçen, yani dün daha doğrusu yani hafta sonu için bana göre bu ülke huzuruna yönelik bir girişimdi açıkçası böyle. Çünkü işin emniyet boyutundaki bazı yazışmaları, görüşmeleri falan da bildiğim için aslında çok pahalıya mal olabilecek şeyler denendi ve denenmeye çalışıldı. Dolayısıyla bu bütünlüğü sağlamak noktasında hepimize düşen görevler var açıkçası. Ben o yönüyle artık burada meclisi noktalamak istiyorum müsaadenizle. Eğer farklı görüş ve kanaatleri olan arkadaşlarımız varsa bunları dışarıda...
Farklı bir şey başkanım.
Ferit Bey artık konuyu...
Yok yok, farklı bir şey.
Yok yok başkanım.
Şimdi Anayasa Mahkemesi
Farklı farklı. Konuyla alakası olmayan bir şey.
farklı bir konuyla.
Evet, evet.
Evet buyurun.
Yani LGS'de bir uygulama yaptınız başkanım. Sınava giriş belgesini göstererek otobüslere ücretsiz kullanılması ile ilgili bir uygulama yaptınız. Güzeldi. Hafta sonu üniversite sınavında da aynı uygulama olursa seviniriz.
YKS aynısı yapılacak yine. Yapılacak. Yapılacak. Onları artık biliyorsunuz meclise getirmiyoruz. Çünkü direkt yönetimden karar alabiliyoruz bu tip şeyleri.
O yüzden teşekkür ederiz.
Burulaş Yönetim Kurulu'ndan karar alabiliyoruz. Evet Uğur Bey lütfen o konularla alakalı olmazsa sevinirim. Yani.
Mecburen onunla alakalı olacak yani başkanım. Başka neyle alakalı olacak?
Yok.
Olması doğaldır başkanım. Ben ithamda bulunmadım. Kamuoyu da aydınlatabilir başkanım.
Bu memlekette her şeyden çok sağduyuya ihtiyacımız var. Siyasi partiler bu memleketi bir adım öteye, öne, müreffeh medeniyetler seviyesine nasıl çıkartırımı konuşmalı ve bunu anlatmalı. Siyasi partiler, her zaman söylüyorum, biz özellikle önde gelen, önde olanlar, sıradan üyeler böyle bir yanılgıya düşebiliyor ama biz yönetici durumunda olanlar, bak bunu daha önce defalarca söyledim. Gemlik'teki bütün siyasetçi arkadaşlarım ezber etti artık. Dinimiz üzerinden, milli değerlerimiz üzerinden, bayrağımız üzerinden siyaset yapmayı, kurgulamayı bırakmalı. Bunun bu ülkeye bir yararı olsaydı bugüne kadar olurdu. Olmuyor. Olmuyor. 3 tane çapulcu Gemlik'e doğru yürüyeceğim demiş. Vay efendim, Gemlik Belediye Başkanı niye hazırlık yapmamış? Ne hazırlığı yapacağım ya? Sevgili Osman Durdu, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı niye bayrak asmadığımız noktasında tamam, ben ona buradan senin söylediklerine birleştirip cevap veriyorum izninle.
Ama Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımız burada yok ya.
Şimdi Gemlik'te başkanım, şu an Gemlik'te çok ciddi şekilde aşağıda bir yerlerde insanlar birbirinin vatanseverliğini teraziye koymuş durumda. Herkes ağzından çıkanı bilecek, bilmek zorunda. Bu memlekette benim vatanseverliğimi teraziye koyacak adam anasından doğmadı da. Doğmadı da. Öyle yapıyorsunuz. Oraya getiriyorsunuz işi.
Yapma, öyle yapma, öyle deme başkanım.
Şimdi
Net söylüyorum sevgili başkanım. Net söylüyorum. Bu memlekette birbirimizi böyle şeylerle zul altında bırakmanın vallahi billahi tallahi bu memlekete bir faydası yok ya.
ya çok çok haklısınız ama bunu söylerken bile en çok ben seviyorum gibi bir şey veriyorsunuz yani. Ben belki daha çok seviyorum sizden. Nereden biliyorsunuz?
Başkanım yok, bunu ölçemeyiz.
Şimdi bakın şöyle bir hassasiyet var.
Ölçemeyiz.
Bunu ölçen olmadı zaten başkanım, öyle yapma.
Bak çok kısa bir süre önce havaalanında yaşadığım bir olayı anlatayım. Biliyorsunuz milletvekilleri, büyükşehir belediye başkanları siyah pasaport kullanıyor. VIP'den giriş yapıyorlar. Bekliyorum. Halk TV var. Ya Cumhurbaşkanımızla alakalı fütursuzca ağza alınmayacak ithamlarla Halk TV bir yayın yapıyor. Çok kibar bir şekilde gittim. Ben de televizyon önünde bir koltuk var. Bir 70 küsur yaşlarda bir hanımefendiyle beyefendi oturuyor. Arka tarafta oturuyorum ben de ikinci sırada. Gittim dedim ki ya ben bu kanalı oradaki görevli arkadaşlar dinlemek zorunda mıyım dedim. Yani burası ben yani başka bir kanal açın demiyorum. Bak böyle yerlerde TRT izlenir, CNN izlenir falan böyle. Biraz daha haber kanalları falan izlenir yani. Dedim şunu değiştirin lütfen ya ama müthiş ithamlar yani. Ya hanımefendi bana hakaretler etti. Siz kimsiniz dedi, ne hakla buraya girdiniz dedi. Beni ne zannettiyse bilmiyorum yani.
Dedim ya devlet bana siyah pasaport vermiş, ben de geldim burada dedim. Siz niçin alınıyorsunuz dedim ya. Ya şimdi eğer bir yerden bir şeyi tartışma çıkarmaya kalkarsak veya bir şeyleri bir yerlere mal etmeye kalkarsak böyle bir karşılıklı şeyler var yani. Sen mi daha çok memleketi seviyorsun, ben mi daha çok memleketi seviyorum?
%100 haklısınız başkanım.
Ben mi daha çok memleketi seviyorum?
Bak bu memlekette kimse...
Başkanım böyle bir konu yok. Kim daha çok seviyor konusu yok yani.
Sevgili Durdu.
Öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok.
Şimdi dedi ki Gemlik Belediye Başkanı niye Gemlik'te değildi?
Öyle bir konu da yok yani. Öyle bir konu da yok.
Niye bayrak asmadı?
Kamuoyu soruyor başkanım.
Niye bayrak asmadı? Başkanım, gelen bütün ihbarlar Gemlik'te yürüyüş olacak diye miydi? Gemlik'e yürüyüş olacak diye miydi? Emniyet Teşkilatımız Bursa'nın bütün noktalarından giriş çıkışı kontrol altına aldı mı, almadı mı? Bursa Büyükşehir Belediye'miz, Kemalpaşa Belediye'miz, Karacabey Belediye'miz, başka vilayete sınırları olan belediyelerin tamamı, herhangi biri dün özellikle bayrakla süsleme yaptı mı? Yapmadı. Niye bayrakla donatmamışız?
Donatmadı değil.
Kime hazırlık yapacağım ben?
Donatmadı demedik başkanım.
3 kuruşluk adam gelecek diye ne bayrağı asacağım? Bayram değil, seyran değil.
Söz rica edeceğim sonra.
Evet.
Bunun
Ben
Hayır, söz
üzerinden hele de
müsaadenizle Osman abi,
alacağım, söz alacağım bununla alakalı.
açıklama yapmak.
Osman Bey, müsaadenizle, evet.
Ya aşağıda başkanım, aşağıda şu an çocuklar bildiğiniz birbirine giydiriyor ya bunun üzerinden.
Evet. Bizim yerel yöneticiler olarak, yerel meclis üyeleri olarak suhulete ve sükunete ihtiyacımız var.
Çok kısa.
Devlet, bayrak, millet hepimizin sahip çıkmamız lazım.
Şüphesiz.
Zor ve sıkıntılı bir gün olabilirdi, Allah göstermesin. Nihayetinde Gemlikli vatandaşlara da yani bu noktada tabii suhulete davet etmek lazım ama beraberinde de
Kim davet edecek başkanım suhulete? Kim davet edecek suhulete?
ya tabii ki kaymakamın, yerel yöneticinin, belediye başkanının, emniyet müdürünün görevleri, şeyleri vardır.
Ha? Eyvallah.
Ama bu şeyleri
Uğur Başkanım Gemlik'te halkı...
İlçe başkanlarının yok mudur?
Başkanım bak söz kesiyorum, yapmayın. Bana söz verseniz bekleyeceğim.
Osman abi lütfen.
Meclis değil, Büyük Millet Meclisi değil ki.
Evet.
Politikacı ol. Sen git Büyük Millet Meclisi milletvekili ol. Osman abi siz de yapmayın abi o zaman.
Osman Bey, Osman Bey şu an evet arkadaşlar, katılan, fikir beyan eden herkese çok teşekkür ediyoruz.
Siz de yapmayın abi.
İkinci oturumumuz Perşembe günü. Perşembe günü Şahin Bey bitirdik. İnşallah bir başka seferde.
Abi.
Herkese saygılar. Şahin Bey, Şahin Bey lütfen. Suhulete ve sükunete davet ediyorum. Osman abi lütfen. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.